Hepinize merhaba. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in görüşmesi, 40. görüşmesi tarihi bir bildiriyle noktalandı. 3 günlük ziyaret çok çok önemli uluslararası ilişkilerde sonuçlar doğuracak izler bıraktı. Hem liderlerin ikili görüşmeleri, hem heyetler arası görüşmeler, hem daha ziyaretten önce karşılıklı birbirlerinin ülke gazetelerine yazdıkları kapsamlı makaleler ve hem de sonrasında imzalanan tarihi ortak bildiriler. Özellikle ortak bildiri geçen sene 4 Şubat 2022 tarihinde imzalanan bildiriyle birlikte kuşkusuz gelecekte uluslararası ilişkiler tarihi yazılırken yeni bir çağı, yeni bir dünya düzenini tarif ederken işte milat diyebileceğimiz anlamda ortak bildiri önemliydi. Ayrıntılarına birazdan geçeceğiz ama önce şu bahsettiğim kapsamlı makaleler neler onları hatırlayalım. Xi Jinping Rusya'nın gazetesine, Vladimir Putin de Çin'in gazetesine, Çin Komünist Partisi'nin resmi yayın organı Halkın Günlüğü'ne birer makale yazdılar. Çok kısaca onlardan bahsedeyim. Bu ikisi de aslında süreci anlamamızı kolaylaştırıyor. Xi Jinping kapsamlı makalesinde aslında 3 hedefi, 3 ilkeyi, 4 yolu ve 4 aracı tarif ediyor. 3 hedef ne? Çok kutupluluk, ekonomik küreselleşme ve uluslararası ilişkilerin demokratikleştirilmesi. Peki bu üç hedefe nasıl ulaşılacak? Hangi ilkelerle ulaşılacak? İşte o üç ilkede şunlar. Hiçbir ülke diğerinden üstün değildir. Hiçbir yönetim modeli evrensel değildir. Hiçbir ülke uluslararası düzeni dikte edemez. Peki hangi yollardan bu hedeflere gidilecek? İşte o dört yol. Kuşak ve Yol İnisiyatifi, Küresel Kalkınma İnisiyatifi, Küresel Güvenlik İnisiyatifi ve Küresel Medeniyetler İnisiyatifi. Peki hangi araçlarla bu yolda ilerlenecek? Birleşmiş Milletler, Şangay İşbirliği Örgütü, BRICS ve G20. Vladimir Putin de yazdığı çok kapsamlı makalede Amerika'nın Rusya'yı doğrudan tehdit, Çin'i stratejik rakip ilan eden yeni anlayışıyla son yıllarda bunu işte NATO'nun stratejik konseptine de yerleştirdi biliyorsunuz. Bu anlayışıyla aslında uluslararası güvenlik ve işbirliği mimarisini parçaladığını vurguladı ve NATO'nun Asya Pasifik bölgesine nüfuz etmeyi amaçladığını, ortak Avrasya alanını özel kulüpler ağına ve askeri bloklara Amerika'nın bölmeye çalıştığını saptadı ve bu saptamalar neticesinde de iki lider bir araya geldi. İlk gün 4,5 saat baş başa çok önemli bir görüşme yaptılar. Ardından da Xi Jinping'in hem Rusya Başbakanı'yla görüşmesi oldu. Ardından da heyetler halinde Putin ve Xi Jinping görüşmeleri oldu. Uzatmayalım, gelelim şu tarihi bildirilere. Hakikaten çok çok önemli bir tarihi bildiri. Dediğim gibi 21 Şubat 2023 tarihli bu bildiri, ortak bildiri 4 Şubat 2022'de imzalanan bildiriyle birlikte yeni bir dünya düzeni bildirisi anlamı kazanacak nitelikte kapsamlı. Birazdan ayrıntılarını aktardığımda niye böyle olduğunu siz de göreceksiniz. Ama önce resmi olarak bildirinin adını söyleyeyim size. Yeni bir çağ için Rusya-Çin kapsamlı ortaklığının ve stratejik işbirliğinin derinleştirilmesi ortak bildirisi. Yeni bir çağ vurgu bu. Yeni bir çağ vurgusuyla başlıyor bildiri. Şimdi bildiride deminki makalelere de paralel bir şekilde bildirinin çok kutuplu, ekonomik küreselleşmenin sağlandığı ve uluslararası ilişkilerin demokratikleştiği yeni bir çağa işaret ettiğini öncelikle belirtelim. Ve bu çağında ilkelerini ortaya koyuyor bildiri. Az önce Xi Jinping'in bildirisinde de olan ilkeler onlar. İşte hiçbir ülke diğerinden üstün değil, hiçbir yönetim modeli evrensel değil, hiçbir ülke uluslararası düzeni dikte edemez şeklinde. Bu arada bildiri aynı zamanda Çin ve Rusya ilişkilerini niteliyor. Soğuk Savaş dönemi modelini aşan nitelikte bir ilişki olduğuna dikkat çekiyor. Yine bildiride her ülkenin kendi kalkınma modelini kendisinin seçme hakkına sahip olduğunu, öyle Amerika'nın işte son yıllarda yaptığı gibi sözde demokrasi ve otokrasi şeklinde bir cepheleşmelerin olmasına itiraz ediyor bildiri özetle bu ifadesiyle, kalkınma modelini seçme özgürlüğü ifadesiyle. Diğer yandan Çin'in Avrasya Ekonomik İşbirliği'ni, Rusya'nın da Kuşak ve Yol'u desteklediğini taraflar ilan etmiş oldular ve ikisinin entegrasyonunu hedefliyorlar. Niye peki? Büyük Avrasya Ortaklığı için. Bu da önemli. Diğer yandan bildiri renkli devrimlere, bir nevi Türkiye'deki daha çok bilinen ismiyle turuncu darbelere karşı bir takım kararlılıklar ilan ediyor. Örneğin kolluk kuvvetlerinin işbirliğine işaret ediyor turuncu darbelere karşı. Diğer yandan Orta Asya'da biliyorsunuz Amerika'nın bu bölgede de bir takım turuncu darbe girişimleri olmuştu. Bu turuncu darbe girişimlerine karşı, bu turuncu darbeyi ithal etme girişimlerine karşı mücadele edeceklerini, bölge ülkelerini dış müdahaleye kabul etmediklerini vesaire ilan ediyorlar. Ve tabii Şangay İşbirliği Örgütü'nün de bir nevi kuruluş felsefesini oluşturan üçşer güçle mücadele, işte ayrılıkçılık, bölücülük gibi üçşer güçle mücadele konusu da bildiriye yansımış. Üstelik isim vererek Doğu Türkistan İslami Hareketi de dahil üç şer güce karşı mücadele ilan edilmiş. Bu tabii yeni olan ne peki burada? Yeni olan durum şu: İçişleri Bakanlıklarını ve Kamu Güvenliği Bakanlıklarının karşılıklı bu konularda yıllık toplantılara başlaması kararlaştırılmış. Diğer yandan işte iki ülkenin enerji başta pek çok alanda işbirliğini geliştireceği konusu var. Hele enerji konusunda işte Sibirya Güç 2 nolu yeni boru hattının hızlandırılması konusu var ki bu uluslararası enerji politik güç mücadelesi içerisinde çok ciddi, önemli bir konu. Ve tabii Kuzey Akım boru hattı meselesine dair mesajlar var. Bu konunun tarafsız bir şekilde soruşturulmasını istiyor bildiri. Diğer yandan esas benim ortak bildiride önemsediğim bölüm, dünyanın hemen her bölgesine ilişkin bir fikir beyan edilmiş. Bir çözüm modelleri üzerinde durulmuş daha doğrusu. Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Karayipler bölgesinden işte Latin Amerika'ya kadar, Kuzey Kutbu'na kadar dünyanın her yeriyle ilgili görüşler var ve çözüm modelleri üzerinde duruluyor. Yani aslında bu ortak bildiriyle Çin ve Rusya küredeki sorunlara çözüm kararlılığı ilan etmiş oluyor. Neler mi? Bir tanesi zaten direkt Ukrayna ile ilgili. Ukrayna konusunda Çin 12 maddelik bir barış planı sunmuştu biliyorsunuz. Rusya bu planın memnuniyetle karşıladıklarını bildiriye yansıtmış oldu. Çin'in Ukrayna krizine çözüm konusunda inisiyatif almasından memnun olduğunu belirtti. Ve tabii bizi en çok ilgilendiren kısım Orta Doğu kısmı. Orta Doğu'da bu görüşmeden, Xi Jinping-Putin görüşmesinden hemen önce biliyorsunuz 10 Mart tarihli Amerika'nın da hala anlamaya çalıştığı, sorguladığı, bu nasıl oldu dediği, işte Foreign Affairs gibi Amerikan dergilerinde bu bir yeni düzen işaretidir yorumlarının yapıldığı anlaşma var. Nedir o? Suudi Arabistan-İran barışı Çin'in kolaylaştırıcılığında Beijing'de yapılmıştı 10 Mart'ta. Bildiri bunu öncelikle ifade edip Orta Doğu'da bu barışın sağlanmasına memnuniyet açıklıyor ve diğer sorunlara değiniyor. İşte Filistin sorununa değiniyor. Ortak bildiri Filistin sorununda iki devletli çözümü hayata geçirmenin kararlılığını ortaya koyuyor. Suriye'de siyasi çözüm kararlılığı var. Libya'nın bütünlüğünün korunması var ve çok önemli bir konu, Basra Körfezi bölgesi için kolektif güvenlik mimarisi oluşturulmasını savunuyor ortak bildiri. Hemen bir parantez açalım. Bu yıl içerisinde Çin, İran ile Körfez ülkelerini buluşturan bir özel toplantı planlıyor. İşte bu Basra Körfezi bölgesi için kolektif güvenlik mimarisi oluşturulmasının da bir parçası olacaktır bu zirve olduğunda. Ve tabii Çin ve Rusya Afrika'da, Latin Amerika'da, Karayipler'le ilgili konularda da koordinasyonu güçlendirme kararı almış durumdalar bu ortak bildiriyle.
Son zamanlarda gittikçe Amerika'nın da ilgi alanı olan işte NATO'nun genişlemesini de bir parça bununla ilgili gördüğü Arktik Okyanusu meselesi var. Kuzey Kutbu meselesi var. Şimdi iki ülke Çin ve Rusya Kuzey Kutbu'nun da barış, istikrar ve yapıcı işbirliği bölgesi olarak korunmasını savunuyor. Çünkü buradaki barış ve istikrarı bozmaya yönelik Amerika'nın girişimleri var. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil edilmesi doğrudan Kuzey Kutbu'nu ilgilendiriyor. Amerika'nın Grönland'ı satın almaya çalışması Danimarka'dan Kuzey Kutbu'nu ilgilendiriyor. Şimdi ilk defa tarihte Grönland'ın NATO temsilciliğinin açılması Amerika'nın Kuzey Kutbu'na ilgisini gösteriyor. Niye? Buzullar eriyince Kuzey Kutbu'nda yeni rezerv alanları var. Dahası buzulların erimesiyle ulaşımın, deniz ulaşımının kısalacağı yeni bir güzergah ortaya çıkmış durumda. Bu Amerika'nın bölgeye olan ilgisini arttırmış durumda. Yeni demir perdeyi daha önce çokça konuştuk. Yeni demir perdeyi Arktik Okyanusu'ndan Akdeniz'e kadar indiren bir perde olarak inşa etmeye çalışıyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğinin esası da aslında bu. Evet, gelelim bildirinin bu kez Amerika ve Amerikan müttefiklerine uyarı anlamına gelecek bildirideki maddelere. Tabii öncelikle bir Tayvan meselesi var. Amerika'nın kışkırtmaya çalıştığı konu. Bu noktada Amerika ve müttefiklerine uyarısı var Çin'in. Tayvan, Çin topraklarının devredilmez bir parçasıdır vurgusu var. Diğer yandan Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ile ilgili bir madde var. Amerika'dan Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin taleplerine, meşru taleplerine yanıt vermesini istiyor iki ülke ve yeniden diyaloğun başlamasını savunuyor. Öte yandan Japonya'ya uyarılar var. Japonya'nın daha önceki o nükleer deniz kazasının ve etkilerinin ne dikkat çekildikten sonra Japonya'nın Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetimini kabul etmesi gerektiğini savunuyor Çin ve Rusya. Ve tabii AUKUS konusuna gönderme var. Neydi AUKUS? Avustralya, İngiltere ve Amerika, bu üç ülkenin isimlerinin baş harflerinden oluşuyor AUKUS. Aslında bu Asya Pasifik bölgesinde Çin'e karşı Avustralya'yı bir nükleer üsse dönüştürme projesidir. Bir NATO alt örgütlenmesi gibi Amerika'nın planladığı bir yapıdır. Çin ve Rusya da bu konuda ilgilileri uyardı bildirisinde. Ve doğrudan Amerika'ya uyarılar var. Örneğin Ukrayna'daki biyoloji laboratuvarlarının da ortaya çıkmasıyla görüldü ki Amerika'nın aslında dünyanın pek çok ülkesinde biyolojik askeri program faaliyetleri yürüttüğü tehlikesi var. Bu dünyayı tehdit ediyor. Bu noktada Amerika'nın biyolojik silahlar sözleşmesini ihlal eden bu tür faaliyetlere son vermesi çağrısı yapılıyor. Ve elbette Amerika'nın NATO politikaları üzerinden yapmak istediklerine Çin ve Rusya'nın uyarıları var. NATO diğer ülkelerin egemenliğine saygılı olmalı. Asya Pasifik ülkeleriyle askeri güvenlik bağlarını güçlendirmeye son vermeli diyor Çin ve Rusya. Evet, Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin 21 Mart 2023 tarihli bu bildirileriyle yeni bir çağa işaret ederken çok kutuplu, uluslararası ilişkilerin demokratikleştiği yeni bir dünya düzeninin bildirisini ortaya koymuş oldular. Aslında birbirleriyle vedalaşırken 100 yıllık değişime vurgu yapan mesajlaşmaları bile tek başına bu büyük gerçeğe işaret ediyor. Evet, yeni bir çağa giriyoruz. Asya Pasifik yüzyılına giriyoruz. 20. yüzyıl Atlantik yüzyılıydı. 21. yüzyıl Asya Pasifik yüzyılı ve bu yeni yüzyılda uluslararası ilişkilerin demokratikleşmesinin dünyada emperyalizmin saldırganlığı altında bulunan tüm ülkelerin politika alanını, politikada manevra yapma alanını geliştireceğini, önünü açacağını, hele de Kuşak ve Yol ile Asya, Avrupa ve Afrika'nın bir nevi ticaret ağlarıyla birbirlerine eklemlenmesiyle barış kuşaklarının oluşturulacağını öngörüyoruz. Bakalım Amerika tüm bu sürece hegemonyası zayıflarken nasıl yanıtlar vermeye çalışacak? Bu da tabii denklemin bir başka tarafı. Bunları da önümüzdeki yıllarda hep birlikte yaşayacağız.